Charlie Hebdo dergi binasına yapılan saldırıyı araştıran Başkomiser Eric Fredo intihar etti.
O da şüpheli. Onu da öldürmüş olabilirler. Yani Fransız gizli servisi kudurmuş vaziyette. Ben seyrettim operasyonu. Bu kadar cinayeti iştahlı olmaları inanılır gibi değil ya. Evet. Yani otomatik silah mesela içeriye balıklama dalıyor. Bir kişi otomatik silahla hepsini tarıyor. Nerede görülmüş böyle bir şey ya? Orada herkesi çekersin içeriye, adam panik halde. Değil mi? Oraya normal hortumları yerleştireceksin. Bayıltıcı gazı vereceksin. Bu kadar basit. Maskeli insanlar gelecek. Konu bitecek. En kaba, en korkunç yöntemi uyguluyorlar. Bir de tebrik ediyor polisi diyor. Ne kadar güzel operasyon. Ya bütün herkesi katletmiş adam zaten. Neyin tebrik ediyorsun bunun?